Hey, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu yaptığım harikalar makinesini göstereceğim. Gerçi makinelerin makinesi de diyebilirim ama o değil. Ya da çok büyük bir makine yaptım. Onu size göstermek ve sunmak istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Böyle tutukluk yapıyor arada, bekleyin. Heh. O düğmeye basınca tamamen oluyor arkadaşlar. Yani geri gitmiyor. Ama az önce geri gittiği için tutukluk oldu. Yani. Şimdi zaten hepinizin bildiği taktik var. Bunu böyle açıyorsunuz şalterle. Sonra buradan geliyorsunuz ama lava atlayınca yanmıyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim. Bakın, hemencik suya geldiniz. Sonra buraya bakıyorsunuz işte. Çıktınız. Şimdi size tam set daha yapayım önce. Sonra da game mode ayarlayayım. Game mode 1. Lan. Yes. Arkadaşlar, bakın, ben böyle bir makine yaptım. Gerçi bunun içinde çok uğraştım. İlla kapı yapmak için buna ne gerek var diyorsunuz. Aslında önemli olan kapı değil, redstone'u istediğiniz gibi tasarlayabilmeniz arkadaşlar. Ben böyle istediğim gibi tasarladım yani. Bayağı da sürdü ama. Bayağı da sürdü. Öncelikle bu tuşa basıyorum. Bu buradan gidiyor böyle böyle böyle. Şimdi burada bir flip flop'umuz var ya da latch. Siz ona ne demek istiyorsanız artık. Sonra da buradan bu böyle redstone geliyor. Burada mesela redstone meşalesi var. Burada da var. Sonra da buradan geliyor bir geliyor. Bu redstone meşalesini kapatıyor. Bu redstone meşalesi açık olduğunda şu kapı kapanıyor. Ama şurada bir olay var ki bekleyin. Bekleyin. Bekle. Tutukluk yapıyor. Tutukluk yaptı. Heh, oldu. Arkadaşlar, bakın, şurada bir redstone meşalesi var. Tam şurada. O açık olduğunda bu aktif olmuyor. Bu aktif olunca da bunlar yani kapı kapanıyor. Kapının sistemi de şöyle. Buradan geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sonra da burada bir tane mor yün var. Neden diye soruyorsanız. Bu aslında bir tane şey enerjisi. Karşılaştırıcı değil. Yenileyici enerjisi veriyor. Bekleyin.
Arkadaşlar, babam aramıştı. Telefonu kapattım şimdi. Çok büyük bir makine yaptım. Tekrar gösterebilir miyim bilmiyorum. Göstereyim. Ama bu sefer yaratıcı modda göstereceğim arkadaşlar. Ha, ben şunu tanıtıyordum değil mi? Hani bu buradan geliyor ya. Buradan böyle böyle gidiyor. Sonra bu da ikincisini aktif ediyor arkadaşlar. Sonra bu piston ya da şu redstone meşaleleri niçin diyorsanız bunlar ışık için. Bu da ışık. Bu pistonlar da ikinci kapıyı açıp kapatmak için. Sonra da insan buradan buradan geliyor. Bu şeye atlıyor. Ondan sonra oradan suya atlıyor. Sonra buradan buradan geliyor. Böyle kapıyı açıp hoppala gidiyor. <laughs> Yani ama büyük bir makine oldu. Yani çok güzel bir makine. Ama şuradaki hani şurada bir yer var ya, orası ne diye soruyorsanız oraya gideyim. Orası benim ilk başta yaptığım kapıydı. Bekleyin. O kapıyı beğenmeyip ben de diğerini yaptım arkadaşlar. Yani bekleyin. Hani bu böyle ya. Bekleyin arkadaşlar, ne oldu? He. Umarım barışçılda değilimdir. Yo, normal. Kolay diyeyim. Barışçılda bile değil. Buradan böyle geliyorsunuz. Bekleyin. Tutukluk etti. Yani bu böyle kapandı arkadaşlar. Kapandı ama yalnız bu böyle açılıyor. Ben burayı neden beğenmedim diye soruyorsanız beğenmedim çünkü şu girilen yer çok dardı arkadaşlar. Gayet bence güzel oldu ama şurayı dar yapmasam tam olacaktı arkadaşlar. Bir de şurası yüzünden beğenmedim. Ama en sevdiğim artık şuradaki. Çünkü o bekle.
Nereye gitti? Çünkü bunun için daha çok uğraştım arkadaşlar. Vallahi. Bunun için daha çok uğraştığım için ben bunu seçiyorum. Şöyle şunu açalım. Sonra bunu kapatıp açalım. Sonra buradan gelelim, gelelim, gelelim. Sonra buradan gelelim, gel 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 gel. Coşuyor. Sonra cubbala buradan çıkıyor. Çok güzel bir makine arkadaşlar. Sizin de inşallah siz de Redstone'da istediğiniz şey ya da istediğiniz makineyi yapmayı tercih ediyorum. İnşallah istediğiniz makineyi yapabilirsiniz. Aklınıza gelir abone olanların. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Ha bu arada her 10 abone olduğunda mesela 40, şu an 40 abone olduk ya. 50 abone olunca onu da özel video yapacağım arkadaşlar. Ve 50 abone olunca 50 abone olduk videosuna ilk yorum atanan kanalına abone olacağım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.